Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Tirat zamanımız geldi. Sivrisinek tiradını okuyacağım sizlere. Uzun zamandır istek geliyordu. Herkesin bildiği ve çok kullandığı da bir tirat. Bugün de artık bir yorumda daha görünce tamam dedim. Hazır vakitte bulmuşken bunu da seslendirmesini sizinle paylaşacağım. Oyunlaştırdığınız zaman da sergileyebilecek konuma geleceksiniz. Bayanlar, bir de baylar, dinleyin hele. Küçük, delikanlı, kapa çeneni. Sen de, o küçük hanım otur yerine. Yoksa öyle bir pataklarım ki seni, yerinden bile kıpırdayamazsın bir daha. Susun. Sessizlik babasının evindeymiş gibi dolaşsın dursun. Susun, susun da son söylenen sözlerin tatlı kalıntıları süzüle süzüle suyun dibine otursun. Ben, bir de benim bu kumpanyam ta eskiden soylu kişilerin tiyatrosundan kalmayız. Kontların, markizlerin tiyatrosundan. Altınlar, aynalar tiyatrosu. Hani şu soylu bayların uyumaya geldiği, <laughs> soylu bayanların da. Onların da uyumaya geldiği, beni bir de benim bu kampanyamı kapatıp üstümüze kilidi basmışlardı. Neler çektik bilemezsiniz. Ama bir gün ben anahtar deliğine gözümü uydurdum. Işıkta taze menekşe gibi titreyen bir yıldız gördüm. Zorladım, dayandım, sonuna kadar açtım gözümü. Çünkü rüzgar delikten içeri parmağını sokmuş, gözümü kapatayım diye dürtüp duruyordu. O yıldızın altından cici kayıkların yol sürdüğü geniş bir ırmak gibi bana bakıp gülümsedi. Söyledim arkadaşlarıma, tarlalardan, çayırlardan koşa koşa kaçtık. Basit insanları, soylu olmayan kişileri aradık. Onlara belki gösterebiliriz diye şeyleri. Küçük şeyleri, küçük minik işlerini dünyanın. Dağlardaki yeşil ayların altında, kıyılardaki gül rengi ayların altında. Şimdi de ay yükseldiğine, ateş böcekleri ufacık mağaralarına çekildiklerine göre Don Cristobita Dona Rosita'nın Acıklı Güldürüsü adlı oyunumuza başlayabiliriz. Kaba Cristobito'nun tersliklerine yaratacağı üzüntülere, Dona Rosita'nın çekeceği acılara hazırlayın kendinizi. Yalnızca bir kadın değil Dona Rosita. Donmuş suların üzerine uçan bir yağmur kuşu. Dokunsan kırılıverecek küçük bir ispinoz. Onun çekeceği acılara ağlamaya hazırlanın. Haydi başlayalım öyleyse. Gel, gel şimdi, çal, rüzgar gibi es. Şu merak dolu yüzleri yala geç, al götür iç çekişlerini dağların ardına. Sevgilisiz küçük kızların gözlerinde biriken yaşları kurut. Sizler için seslendirmemi istediğiniz başka bir tirad varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Hoşça kalın.